Nerede bu ya? Telefon nerede? Efendim Efe?
Slime'larım nerede?
Ay neredeydi onlar? Buralarda, çekmecelerinde falan yok mu? Dur bakayım. Şurada ola... Yok, burada yok. Burada.
Ben, ben de öbür odaları arayayım mı?
Ne anne? Aa, oturma odasında olabilir. En son Emir'den saklamıştım, oraya koymuştum. Koş bak.
Ya bu ne ya? Kim benim slime'larımı aldı? Ya bunlar bozulur ama burada. Bozulmuş işte ya. Bu da bozuk işte. Ne olmuş slime'larıma ya? Bir bu fena değil. Bak anne, o hepsi kurumuş. İstemiyorum bunları.
Ay.
Anne, bütün slime'larım bozulmuş. Ne yaptın sen?
Ne anne?
Bütün slime'ları bozulmuş.
Ne oldu ki slime'larına?
Bilmiyorum ki.
Gel bakayım. Allah Allah. Aa, ne olmuş bunlara?
Bilmem ki.
Ama bunlar bozulmuş Efe. Baksana, dağılıyorlar hep. Aa, çok çirkin olmuşlar.
Bir tek mor yeşil iyi.
Efe, açık mı bıraktın bunların ağzını?
Ben bırakmadım.
Ben mi bırakmışım?
Evet.
Ay annem, özür dilerim. Üzülme, hadi gel seninle yürü gidelim, slime yapalım yine kocaman.
Tamam.
Tamam mı? Bak şimdi. Biz çok güzel şu ikisinden slime yapacağız. Hatta istiyorsan hem bunu kullanalım hem onu kullanalım.
Tamam, çok güzel bir şey olur.
Hadi dökelim bakalım. Aç bakalım. Açıldı mı? Hadi dök bakalım.
Sıkacak mı?
Evet, hepsini sık bakalım. Sık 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 sık.
Oo, çok güzel rengi. Buradan çok güzel duruyor.
Tamam mı?
Hepsini sık anne. Ben sıkayım mı? Sen sanki biraz zorlanıyorsun gibi.
Hı.
Ha? Ben sıkayım mı? Ver.
Tamam.
Hı.
Sen nasıl sıkıyorsun?
Şimdi bir daha.
Ama slime'ımız bitecek.
Bitsin. Dev bir slime yapalım.
Tamam yeter bu kadar.
Bence hepsini sıkacağım.
Hayır ya.
Evet, hepsini sıkacağım.
Hayır ya.
Hepsini sıkıyorum. Bitmek üzere. Bakayım. E, yeşil de daha sıkacaktık. Heh.
O neydi? <laughs> Emir, Emir olsaydı bunların hepsini yerdi.
<laughs> Tamam. Şimdi birinci bitti. Yeşil de sıkalım mı?
Bir bakayım mı?
İstiyor musun?
Evet.
Yeşil de o zaman sıkıyorum. Üstüne. Hazır mısın? Anneciğim o daha slime olmadı ki. Yeşil de sıkalım.
Oo, şu yeşil olsaydı yeşil yapabilirdik.
Baksana şekil yapıyorum.
Hepsini koymasana.
Neden?
Koyma ya.
Niye istemiyorsun?
Koyma hepsini.
Anneciğim bitti. Dev bir slime yapalım istiyorum ya.
Şu an dökülüyor zaten.
Bakayım. Evet dökülüyor. Hı. Şimdi bunu güzelce karıştıracaksın.
Ha, oh.
Evet.
Neyle karıştıracağım? Elimle mi?
Hayır tabii ki de kaşıkla.
Tamam, karıştırma başlıyor.
Şimdi şunu kapatalım. Şimdi karıştırma başlasın. Karıştır bakalım. Karıştır karıştır. İki renk birbirine girsin.
Koyu yeşile döndü bildiğin.
Evet. Bence okyanus rengine döndü biliyor musun?
Biraz daha yapınca tam öyle olur. Ama ama bir şey zehirli su gibi oldu biraz ya.
Bakayım. Yoksa iksir mi hazırlıyorsun?
Ya.
<laughs> Çevir çevir karıştır karıştır.
Evet.
Bak ben sana demiştim üzülmene gerek yok. Slime'lar bozulabilir, normal bir şey. Biz de yenisini yaparız. Artık boraksı dökelim mi?
Ben yetti.
Efe. Gel buraya. Şimdi boraksı döküyoruz.
Dur, ben sonra yine mi karıştıracağım?
Minik minik. İyice karıştırman lazım.
Tamam.
Karıştır bakalım. Hemen hemen hızlı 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 hızlı. Oo, çok güzel oldu işte. Çıkarsana oradan bakalım. Vay. Ayağa kalkmalısın bence. Ne kadar uzuyor görelim. Heh.
Hiç uzanmıyor.
Efe uzuyor baksana. Kopmadı da hala.
Kopacak sanki inceliğinden.
İnanmıyorum. Şöyle açıp böyle patlatsana çıtır çıtır. Hani patlıyor ya. Bak böyle ne yapacağım biliyor musun? İki elinle tutacaksın. Yanlara doğru açacaksın. Evet. Evet evet evet. Aç aç aç. Ayağa kalk kalk.
Hadi ya.
Aa, olmadı. Bir daha.
Hazırım.
Hadi.
Aha koptu.
Anneciğim ama dene yapamadın sen. Çok güzel oldu ya.
Güzel.
Evet anne. Aç bakalım bir daha açabileceğim mi? Tut öyle. Ucundan tut ha. Tut bakalım. Kaldır kaldır kaldır. Vay Efe. Ayağa kalkmalısın.
Aa, baloncuk yapacaktım.
Olmadı mı?
Yapamadım.
Bak anneciğim bozuldu ama diğerleri. Bu, bu daha güzel oldu bence. Bakayım mı bir?
Tamam bak al.
Bakayım bir.
Çok yumuşak.
Baksana.
Vıcık vıcık.
Efe baksana nasıl.
Koy elime koy. Kapamak değil ama.
Baksana nasıl ısıyor.
Dur bir dakika. Çok güzel bir şey yapacağım.
Çok güzel oldu bak. Ne yapıyorsun? Hulk mu oldu elin? Bakayım.
Elimi yemyeşil yapacağım.
Kaldırabilecek misin o elini?
Kaldıracağım.
Hadi bakalım. <laughs> Olmadı. Aa Efe, Emir uyandı.
<laughs>
Dur ben gideyim. Emir uyandı. Sen oyna tamam mı?
Arkadaşlar.
Merhabalar.
Merhabalar. Şimdi bir soru cevap yarışması yapalım diyorum. Var mısınız?
Evet.
Efe nereye gidiyorsun?
Ben varım.
Bilge gel, sen de yarışmaya katıl.
Gel. Gel Bilge.
Heh. Hadi bakalım.
Otur.
Efe otur bakalım.
Otur. Çabuk otur.
Şimdi ee, size soruyorum hanımefendi. Adınız neydi sizin?
Ayşe.
Ayşe mi?
Hı hı.
Aa, peki kaç yaşındasınız?
Beş. Bilge, Bilge.
Beş yaşında mısınız?
Evet. Aa, aa, dur, dur, dur.
Allah Allah. Okula gidiyor musunuz?
Evet.
Allah Allah. Peki sizin adınız ne?
Ee, Ahmet.
Ahmet mi?
Evet.
Peki kaç yaşındasınız?
Altı.
Altı yaşındasınız.
Ay yedi.
Yedi yaşındasınız. Hmm, peki okula gidiyor musunuz?
Birinci sınıfa gidiyorum.
Birinci sınıfa gidiyorsunuz. Siz bana doğru mu söylüyorsunuz? Yalan mı söylüyorsunuz?
Yalan söylemiyorum.
Sanki ben bilgileri biraz daha farklı biliyorum ama.
Oh! Ah!
Bir dakika. Ne oldu?
Bilge yüzüme yapıştırdı.
Oo! <laughs> Hadi gel buraya, gel yarışmaya gel. Şimdi bu verdiğiniz bilgiler bana birazcık yanlış gibi geldi. Ben bir annelerinize sorup geliyorum, tamam mı? Bakalım doğru mu yoksa beni kandırıyor musunuz? Tamam mı? Hadi görüşürüz, tamam. Geliyorum hemen. Ben bir gidip geliyorum hemen. Bu çocuklar beni kandırmış. Çocuklar, bu ne hal? Bu ne hal? Ne yaptınız siz böyle kendinize? Ya işte bana yalan söylediniz. Burnunuz uzadı değil mi?
Korkma, burunları uzamış değil mi? Çocuklar bana yalan söylediğiniz için bence burnunuz uzamış.
Evet.
Bakayım. Oo, oo Efe tam Pinokyo'ya dönmüşsün. Peki o zaman doğrularını söyleseniz belki. Efe <laughs> ne yapıyorsun? <laughs> Aa! Aman Allah'ım, neler oldu böyle?
Teyze ne oldu böyle? Aa!
Bilgileri yanlış söylediler bana, kendileriyle ilgili.
Burnunuz mu uzadı yoksa?
Evet.
Bence doğruyu söyledikleri anda burunları hemen düzelecek.
O zaman soruyorum sana. Gerçekten adın nedir? Gerçek adın.
Aile.
Kaç yaşındasın?
Tak.
Bak beni kandırmışsın. Ya senin?
Benim adım Efe. Beş yaşındayım. Anaokuluyum.
Beş yaşında mısın?
Ay altı.
<laughs>
Unuttum.
Ya yalan söylerseniz ne olur? Burnunuz uzar değil mi?
Bu ne zaman geçer bu minik adam?
Doğruları söyleyeceksiniz ya. Geçecek birazdan.
Ay ya.
Birazdan şıp diye geçecek. Ben size bir sihir yapacağım.
Bu buradadır.
Okus pokus. Şontulamanta, montulamanta. Kaybolsun burunlar, gerçek çıksın ortaya. Şın.
İşte bu.
Ya normale döndünüz. Yaşasın.
Oley.
Demek ki ne yapacağız?
Bu, bir daha yalan söylemeyeceğim.
<laughs> Yalan söylemeyeceksiniz değil mi?
Evet.
Doğruları söylemek her zaman en güzelidir çocuklar. Hadi bakalım oyununuza devam edin. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.
Efe, yarışma başlıyor. Ödülü söylemiyorum. Ödül sürpriz.
Yemek mi?
Hayır.
Oyuncak mı?
Hayır.
Kıyafet mi?
Abur cubur.
E niye yemek diyorum, hayır diyorsun?
He, ama ben normal yemek sandım anneciğim. Şimdi yarışmamızı anlatıyorum. Burada bir sürü renkli çorabım var. Boşaltıyorum hepsini.
Yemeği yiyeceksin.
Teyzenle savaşıyorsun. Yarışmamız nasıl size söyleyeyim. Yarışmada Efe, çifti buluyorsun. Mesela bak bununla bu çift. Çifti bulduğun anda
Yani bunun gibi giyiyorsun, üst üste mi giyiyorsun?
çifti bulduğun anda giymeye başlıyorsun. Anlaştık mı?
Tamam.
Teyze de Emir'e giydirecek. Hayır bir dakika, bir iki üç diyeceğim önce. Hem ayrıca çiftini bulmadan ayağına giyemezsin, tamam mı?
Yok ya.
Evet, çifti bulacaksın, ayağına giyeceksin.
Ben bir tane
Bir, iki, üç, başladı. Efe çiftini bulmadan başlama annem, çabuk sen.
buldum.
Heh, tamam, hızlı giy anneciğim.
Ya.
Hızlı giy.
Üst üste mi giyeceğiz?
Hızlı giy. Evet, üst üste. Anneciğim küsmek yok.
Ya ama giyemiyorum.
Tamam, o kadar yeter. Giydin, o kadar yeter. Çok düzgün giymene gerek yok. Ayağına giymen yeterli. Bak Emir'inkini ilkini giydiler. Çabuk ol, hızlan.
Daha bulamadım.
Heh, ikinciyi giy. Tamam, o kadar yeter. Hemen çiftini. Al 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 annem, al. Ben sana, on, ben de sana yardım ediyorum.
Benim çoraplarını bulamıyorum.
Emir, Emir'in çorabı olması gerekmiyor. Büyük çorap da giyebilir.
Ha öyle mi?
Evet.
Tamam tamam.
Anneciğim iki ayağı böyle giymeyeceksin.
Ben
Tamam hadi öbür ayağı da giy. Anneciğim öyle olmaz öbür.
Tamam o tek ayağı giysin ama ben büyüğüm sonuçta.
Tamam peki hadi Efe ikinciyi giydi.
Emir bırak çorapları.
Emir? Emir bir taneyi giydi de. Anneciğim aa Emir çorabı <laughs> yiyor. <laughs> Efe giydin mi ikinciyi? Hadi hadi hızlan Efe, hızlan.
Dur Emir git gel buraya.
İyi giydik.
Emir'e giydiremiyor teyzem.
Emir.
Baksana sen ikiyi giydin. Emir daha bir taneyi giydi. Efe buldun mu çiftini?
Emir dönüyor durmuyor ki.
Çiftini buldun mu?
O şurada.
Çifti nerede hani? Efe al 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 çifti çifti.
Emir dur.
Ay o değilmiş.
Ama
Nerede Ninja Kaplumbağa?
oydu bulduk.
Heh. Hayır giydin mi onu? Emir üçüncüye geçti Efe. En çok giyen kazanır. Anneciğim bu çok şişmeye başladı. Diğer ayağa da başla tamam mı?
Yok.
Efe yoksa kaybedersin Efe. Anneciğim o ayakta hepsini giydir, giydiremezsin.
He.
Diğer ayağa geç annem. Bakayım Emir.
Kocaman oldu Emir'in ayakları.
Emir üçüncüye geçti.
Çorap
Efe çifti nerede? Al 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 annem al al al. Al al annem al. Al al annem al. Al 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 al.
Ayağım gidecek.
Vallahi sığmıyor ki çoraplar artık.
Al al al. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Olmuyor.
Kaybedersin. Emir kazanamaz. O zaman Efe kazanır.
Olmaz, bunu giydiremiyorum. Daha büyük lazım.
Efe bul bul annem bul. Aa, hayır o Efe'nin de o buldu ama önce. Nerede çiftini buldunuz mu? Efe. Efe sana bir kopya vereyim. Büyüklerden al anneciğim. Kendi çoraplarından alma, büyüklerden al. Dur ben sana bir tane bak bulayım.
Ah.
Bak şu.
Yok yok gerek yok.
Çok kat kat oldu.
Emin misin Efe?
Ayağıma bak.
Teyzen?
Emir gel. Oyunu kaybedeceğiz Emir dur.
Efe çabuk ol çabuk. <laughs> Efe ayağın çok komik oldu.
Emir dur.
<laughs> Efe ayağın çok komik oldu.
Emir bir dur ya.
Emir sen ne yapıyorsun anneciğim?
Emir'in ayakları bomba gibi oldu.
Çorap yiyorsun. Efe, Emir ne yapıyorsun?
Büyük lazım bize.
Teyze bana bak.
<laughs> Hadi anneciğim. Oo, aa, bu çorap çok güzel. Yıldızları var hep. Teyzen teyzen. Kaçıncı oldu sizinki? Anneciğim böyle ağzına sokma.
Ee.
Daha bir sürü çorap var, hadi hadi.
Ayaklarıma bak. Aa Efe.
Bakalım kim kazanıyor?
Bunun diğeri yok.
Hani nerede? Bırak.
Orada.
Diğeri olmayanı bırak anneciğim, bırak bırak. Hemen çift olanı bul. Çift olanı bul. Dur dur dur.
Şimdi şurada onun.
Bunun da çifti yok, bunun da yok.
Ee. <laughs>
Şunları buraya atalım. Çift olmayanları.
Of.
Efe, Efe al bak bak bak. Büyük büyük
Allah Allah.
Yok şunu.
buldum sana, büyük.
Of.
Emir yeniliyor. Bu çorabı giyen on puan kazanacak.
Aa,
Ay.
<laughs> Efe onu nasıl giyeceksin?
Sığmaz ki ayağımıza.
Eyvah.
aa bu benim bu, bu bana sığmaz.
<laughs>
Bak nasıl ki büyük. Heh, bunu giy tamam, bunu deneyelim.
Hadi bakalım.
Emir biliyorum sıkıldın ama yapacak bir şey yok.
Emir, Emir bebek sıkıldı. Hadi bakalım ya.
Al Emir al al al. Al Emir al.
Kim kazanacak görelim.
Ayaklarıma baktı.
Al Emir al. Heh.
Bakalım iki çorap var burada bir tek. Bitti mi? Oo, bütün çoraplar bitmiş. Bakayım ayaklarına Efe.
Bizden bu kadar.
Efe bu ayak ne böyle? Emir'inkine bakayım. <laughs> Emir'inki de çok komik. Teyzesi sırayla say. Ayakları yan yana koyuyoruz.
Sayıyorum. Sayıyorum tamam.
Evet. Bir. İki.
Üç. Dört.
İki.
Bu dörttü. Beş.
Çıkarmamız lazım.
Altı. Bakalım.
Bir dakika. İki.
Burada yedi. Bunun eşi vardı.
Şunu da çıkarmamız sanırım.
Heh. Sekiz. Dokuz. Bu da on. Efe'nin on. Emir'in kaç?
Sekiz şu an şimdilik üç çift. Çıkartıyorum.
<laughs> Onların da üç anneciğim, üç.
Bir dakika. Dört oldu.
Evet.
Bu da beş.
Beş.
Bir dakika.
Altı tane var.
Beş.
Abla Efe yendi mi yendi. Kabul etti.
Yendi. Yendi vallahi yendi. Yapacak bir şey yok.
Yaşasın! Efe yendi.
Yeni hissediyorum.
Nuk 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 nuk.
Efe, Efe bir kazanma dansı. <laughs> Şimdi ben sana hediyeni getireyim mi?
Nuk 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 nuk.
Nereye sen?
Allah.
<laughs> Efe bilmiyorsun ki. Burada dur bakalım, sana hediyeni getireceğim. Güçlen.
Nuk teyze, nuk teyze, nuk teyze, nuk teyze.
Güçleneceğim bir hediye getireceğim. Gel buraya.
Gel gel gidiyor.
Gel buraya.
Ha?
Anneciğim ama ben süt diye düşünmüştüm. Efe, sevinmedin mi? Efe? Efe. Sevinmedin mi anneciğim?
Ben ben içecek bekliyordum ben.
Hmm, o zaman birazdan markete gittiğimde acaba sana bir tane hüper alsam?
Milkshake.
Milkshake mi? Tamam, o zaman milkshake alırım ben de sana. Kazanan Efe oldu. Yaşasın!